Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA oynayacağız. Evet arkadaşlar, ödüllerimi alacağım. Sonra maç yapacağım herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çoğunlukla bu yıldızların hepsini aldık. Ve şimdi yine ödüllerimiz varsa bakacağız, alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, oyuncu yükseltmek için biraz oyuncu vereceğiz arkadaşlar. Bu çok iyi aslında. Ben bu FIFA'da bu özelliği çok seviyorum. Bayağı bir geçti. Arkadaşlar bundan da aldık. Şimdi diğer mağazadaki ödüllerime bakayım. Varsa tabii arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu görevleri, şu ödülleri alalım. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şunu alacağım. Napoli'nin genç yıldızı. Kadife bilekliği ya. Arkadaşlar ben Fenerli oyuncuları çok sevmediğim için Fenerli oyuncu almayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Alıp onu satabilirim. Yani şey yapabilirim. Onun için alacağım ya. Onu satacağım. Hadi verelim arkadaşlar. Hı hı. doksanlık yine. Arkadaşlar yanlış yere girdik. Çünkü onlardan bir antrenman yapacağım arkadaşlar. <coughs> Şunu yapıp çıkayım. Bunu da yapayım ya arkadaşlar. Hepsini yapayım. Evet.
Hmm, giriliyor arkadaşlar. Mirza oldu. Tamam Mirza. Mirza oluyor arkadaşlar. Hop. Bitti. Aa. Daha yeni yüz olmuş arkadaşlar. Ben geçen beş yüzlük aslında açmıştım doğru arkadaşlar. Hiç maç yapmayacağım. Buradan başka yerden maç yapacağım arkadaşlar. Tamam kolay. Güzeldi. altı yüz elli altı lirada geçmişiz zaten skoru. Daha fazla yapmışız. Bayağı fazla yapmışız. Evet. Bakalım arkadaşlar. Aa, ben bundan çıkmam lazım. Ben bundan çıkmam lazım. Arkadaşlar ne olduğunu göstereceğim şimdi. Şuralara da bakalım. Ben zaten oralara bakacaktım. <clears throat> Evet. Şunların hepsi normalde mantıklı. Ben de özel olarak bazen sanıyorum arkadaşlar. O yüzden hepsine bakıyorum, geçiyorum. Aa, neredeydi o? Nerede ya? Burası değil mi? Burada değil. Evet, gerçekten burada da yok. Nerede ama dün vardı.
Evet, vardı. <clears throat> Hemen önce yükseltmem lazım benim. Evet. O zaman burada yoksa diğerinde var. Burada da mı yok? Gerçekten mi? Tekrar bakacağım, inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Nerede şurada? Ne? Bu ne? Kazanı. Yok. Gerçekten arkadaşlar bunu vererek maçısını aldık. Şu beş yüz vererek. beş yüz vererek ama Marcelano belki de. Tam bilmiyorum. Ama şu an yok. Şu an cidden yok arkadaşlar. Aradım. Belki indirilenlerdir. <clears throat> Aa, doksan yedi yüz bir. Bunda ne var? doksan sekiz yüz üç çok daha güzel. Herhalde arkadaşlar kaldırıldı o ya da yok lan. Güzel oldu. Hmm, şimdi başlıyor. <coughs> Kaldırılmış o zaman arkadaşlar. Uzatmaları gidelim, ödülümüzü alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten işime yaramadı. Çünkü canım tek olduğu için hep bir tane alıyorum. Daha uzatmalarda bir şey gösteriyor. Bundan biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar işte. İşte on iki tane benim iki bin küsur bir şey varmış. Belki bir tane şey verebilirim ya. Belki. En pahalısı bulmuş. doksan dokuz üstü diyor ama benim doksan dokuz üstü boşta kalan yok herhalde. Belki bu vardır. Belki de yoktur, bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, bununla oynayalım arkadaşlar. Hemen antrenmanda girelim. Duvara serbest vuruşmuş. Güzel. Bence penaltı da iyi. Penaltı daha iyi arkadaşlar. Penaltı daha çok seviyorum. Kutu var varmış burada böyle. Boş kutular olunca da gerçek geliyor. Ben o yüzden boş kutulara vuruyorum. İki de bitti zaten. Bayağı geçmişiz buna. bin üç yüz on beş geçmişiz. bin üç yüz on beş. Miktar yani daha fazla geçmişiz. Hmm. Kabaklar ne yapıyorum ki ben buradaki? Şunu aslında oynayabilirim. Aa, beş yüz taş mı veriyor? Valla bana iki tane beş yüz taş olursa çok güzel olur. Güzel. İkisi de aynı ama Roma ile mi oynamak istiyorum? İşte bununla mı oynamak istiyorum? Bunu hiç bilmiyorum. Güzel oynayacağım. Nasıl bir takım? Hiç bilmiyorum. Görünüşünden tanımıyorum. Aslında tanıyorum ama isminin görünüşünden